Günümüzün hatta çağımızın en büyük sıkıntılarından birisi yoğunluk. Kime sorsanız yoğunum diyor. Kime sorsanız meşgulüm diyor. Ev hanımından tutun da toplumdaki kademelere göre değerlendirecek olursak en alt kademeden en üst kademeye kadar herkes yoğun. Herkes bir koşturmaca içinde. Herkes bunun rızık telaşı olduğunu söylüyor. Planlamayı, programlamayı biz yapıyoruz ama yirmi dört saat bize yetmiyor. Bu yirmi dört saati acaba gerçekten olması gerekenlere mi ayırıyoruz? Gerçekten ben doluyum, ben meşgulüm, ben yoğunum derken aslında elimizde tutmamız gerektiği halde tutmayıp bıraktığımız için bizi çok sıkıntıya sokan neler var? Acaba gerçekten bu yoğunluğun içerisi olması gerekenlerle mi dolu? Ve bu kadar yoğun olmaya bizim hakkımız var mı acaba? Öyle sorumluluklarımız var ki bu kadar yoğun olmamamızı gerektiriyor. Bu kadar koşturmamamızı, bu kadar hız içinde olmamamızı gerektiriyor. Ama biz elimizi vermişiz, kolumuzu kaptırmışız gibi habire yeni yoğunluklar icat ediyoruz ve fakat asli unsurların dengelerini sarsma pahasına da olsa bu yoğunluk şu anda çılgınca diyebileceğim bir hızla bütün toplumu sarmış durumda. Aynı zamanda bu yoğunluk içerisinde bu yoğunluğu oluşturan o kadar farklı unsurlar var ki inşallah bugün bunlara değineceğiz. Biz gerçekten nasıl bir hızla yaşıyoruz? Bu hız insan doğasına uygun mu? Çocuğumuz için, eşimiz için, ailemiz için, bizim ve toplumumuz için gerçekten bu hız olması gereken bir hız mı? Bu tempo bize uygun mu? Bu tempo bize neler kazandırıyor, neler kaybettiriyor? İnşallah bugün bunu e, inşallah işleyeceğiz efendim. Bugün de bize nefes aldıran, bugün de canımızı üstümüzde eyleyen, bugün de kulluk için bize müsaade eden Rabbimize şükürler olsun. Sizinle birlikte olmanın şükrü içerisinde ekranlarınızın başına hoş geldiniz diyoruz efendim. Hilal Televizyonu ekranlarında Hanımefendi programındasınız ve bugün de çok değerli bir konuğum var. Onunla birlikte e, hazları, hızları ve bunun insan ilişkilerini nasıl etkilediğini inşallah birlikte sohbet edeceğiz, konuşacağız. Bugünkü çok değerli konuğum aile danışmanı, sosyolog Nazlı Özburun hanımefendi. Ve hemen ben konuğuma e, dönmek istiyorum ve bu önemli konuyu bir an önce masaya yatıralım. Bakalım ne gibi bir hızdaymışız, tempomuz nasıl? Efendim hoş geldiniz. E, siz bir hayli yoğunsunuz, e, kitaplar çıkarıyorsunuz, internette yazı yazıyorsunuz, danışmanlıklar yapıyorsunuz, eğitimler veriyorsunuz. Bu arada bize de zaman ayırdınız, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Herkesin yoğunluğu var. Siz benden daha yoğunsunuz.
Allah razı olsun.
Arkanızdan yetişmeye çalışıyoruz.
Estağfurullah. Ee, efendim, Hızdan söz ettim girerken. Konumuz bugün e, gerçekten e, kiminle görüşsem ben çok yoğunum diyor. Vaktim yok, zamanım yok diyor. Bu vakti biz nerelere harcıyoruz da bulamıyoruz? Bu hız ne size göre? Biz niye bu kadar hızlıyız? Sizce bu hız normal mi?
Şimdi hep bir yerlere yetişmeye çalışıyoruz ve e, geçen yüzyılın felsefesi büyük balık küçük balığı yutardı. Bu yüzyılda bu değişti. Hızlı olan e, yavaş olanı yutuyor. Ya bir şekilde zamanın ruhu bize bunu pompalıyor. Hızlı olmalıyız, daha çok kazanmalıyız, daha çok şey yapmalıyız ve sayıca artmayı mutluluğun bir e, e, ulaşma yolu olarak görmeye başladı insanlar. O yüzden hani bugün sınavların olduğu bir ayı yaşıyoruz ve hani bütün öğretmenler dershanelerde, okullarda, e, öğrencilik dönemimizden itibaren bize söylediği şeyi tekrarlıyorlar bugünkü çocuklarımıza. Çok soru çözmeniz değil, hızlı soru çözerseniz ve sizin kadar çözenlerin önüne geçebilirseniz başarılı olursunuz. Hep bununla büyüyoruz. Hızlı olmam lazım, hızlı olmam lazım. İş hayatında öyle. Acele etmek lazım ve bu bir yerden sonra hani patoloji doğuruyor. İlişkilerimizde e, ağırlaşmaya ve e, aldığımız tatmini alamamaya başlatıyor bizi ve sorgulatıyor sonrasında. Ya bunun bir normali anormali yok ama bu zamanın insanlarıyız, bu zamanda yaşıyoruz. Hani benim yapmaya çalıştığım da hepimizin yapmaya çalıştığı aslında burada e, bu hızın içerisinde nerede durup nerede nefes alabiliriz ve hani var olan gerilimi birazcık daha azaltabilmenin mücadelesini verme çabası aslında.
Evet. Efendim, bu aşırı hızlı diyorum ben buna.
Öyle.
Bu aşırı hızlı tempoda hayatımızda neler var ve neler yok size göre?
Hırslarımız var. Yani aşırı hızlılığın altına bakıldığında hırslarımız var. Hırslar olduğunda e, hep bir ötesine endeksleniyoruz ve içinde bulunduğumuz anı, yaşamı ya da anda geçenleri ya da gelen mesajları kaybediyoruz. Çok şey kaybediyoruz aslında. Yani hız bir yerlere yetişme çabası o anda var olanlarda soluklanmayı önleyen bir şey, engelleyen bir şey. Kaybımız çok büyük bu açıdan bakıldığında. O anda bulunduğumuz insanla meşgul değil kalbimiz ve ruhumuz. O kadar hızlı düşünmeye alışık, hemen bir sonrakine, bir sonrakine, bir sonrakine. Her lisedeki öğrenci üniversiteye yetişme telaşında, üniversitedeki iş hayatına, hep bir sonrasına hızla gitme. E, neyi kaçırıyoruz? Çok şey kaçırıyoruz orada. Hani o anda bulunmanın bütün keyfinden uzaklaşıyoruz. Memnun olamayışımız da e, buralardan çıkıyor.
Evet. Ee, siz e, anlatırken bir öykü geldi aklıma. Şimdi geldi. Ee, bir e, beyefendi arabasına binmiş gidiyor trafikte. Hızla geçerken arabasına bir çocuk bir taş atıyor.
Taş attığı zaman beyefendi iniyor, bakıyor ki taşı orayı hafifçe göçürmüş ve iz yapmış. Çocuğa diyor ki ne yaptığının farkında mısın? Arabamı mahvettin. Niçin taş atıyorsun ki? Bu nasıl bir şey ki? Niye taş atıyorsun sen? Çocuk diyor ki mahcup bir sesle, efendim diyor, birilerini durdurmak istedim. Ama kimse işaretimi ciddiye almadı. Ben de taş atmak zorunda kaldım. Çok özür dilerim. Abim tekerlekli sandalyede devrildi ve kaldırmak için gücüm yetmiyor. Size taş atmaktan başka çarem kalmadı.
Durdurabilmek için zarar vermek gerekiyor.
Evet. Beyefendi bir an önce arabamı çizdin. Sen ne yaptın? Bunun farkında mısın? Derken bakıyor ki yerde çaresizce yatan bir tekerlekli sandalyede çocuk var. Onun yanında ondan daha küçük tekerlekli sür, e, arabayı sürmeye çalışan bir çocuk var. Çocuktan kendisi özür diliyor. O yerdeki çocuğu kaldırıyor ve diyor ki beyefendi, bundan sonra hayatı bu kadar hızlı yaşamamaya söz verdim. Birilerinin bize verdiği işareti görmemek ve hayati yardımları kaçırmamak, insani olanı kaçırmamak adına bundan sonra daha hızlı gitmemeye karar verdim diyor ve bunu bana hatırlatması için o taş izini asla oradan <laughs> tamir ettirmedim diyor.
Tamir ettirmiyor.
Bu beni çok etkilemişti. Çok e...
Bizi de etkiledi hocam. Siz öyle bir anlattınız ki şimdi.
<laughs> ve gerçekten hayatımızda para kazanmanın, çalışmanın ve biraz daha rahat yaşama arzusunun dışında sanki bir şey kalmadı gibi.
Hı hı.
Sizin başlığını çok beğendiğim bir kitabınız çıktı yeni, estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
Haz ve Hız Çağında İlişkiler. Değerli seyircilerimiz, Nazlı Hanımefendi'nin böyle bir kitabı çıktı. Ve bu başlığa bayıldım. Nazlı Hanım'ın öyle spot cümleleri var. Bir de evet demeden önce diye sizin bir eğitiminiz vardı. Ee, evliliğe evet demeden önce neleri bilmemiz gerekir, neleri yapmamız gerekir diye bir başlığınız, ona da bayılmıştım. Buna da, bunu da çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Haz ve hız çağında ilişkiler diye. Ve burada da çok hoş bir kelebek resmi değil mi? Bunun da özgün bir anlamı olsa gerek, nahif, e, korunması gereken bizim duygularımız olmalı bu da. Onun sembolü mü acaba?
Yani bu kitabın, e, hani bizi tırtıllıktan kelebekliğe götürmesi vesilesiyle yazıldığını düşünerek hani ilişkilerimizde sürünüyoruz biz.
Çok güzel.
Hani elimizde bir, e, bıçak olsa ve ilişkilerimizi alsak kan çıkacak kadar. Hani oradaki yazılar da o, onu anlatan bir şeydi. Onlarla kendimize doğru bir farkındalık ve ondan sonrasında hani sürünmek yerine kelebek olmayı tercih edebileceğimizin belki fırsatlarını göstermek niyetiyle öyle bir seçimde bulundum ama her şey bir tevafuk tabii. Çok da böyle hani aradığım planlandığı gibi olmuyor.
Planlandığı gibi de olmayabiliyor bazen. Biz onu denemeyle <laughs> test ettik. Evet, bu kitapta neler var?
Sana dair diye başlıyor birinci bölüm. İkinci bölüm hayata dair. Üçüncü bölüm kadını ve erkeği anlamak. Dördüncü bölüm evlilik ve ilişkiler. Acelik, acelecilik hastalığına tutulmuşuz. Aradığın şey yanında birinci bölüme ait bunlar.
İlk, ilk yazı.
Sana dair denilen kapıdan. Her insan bir kapıdır, zorla girilmez. Her şeyi satın almak zorunda değilsin. Kendinle kalabilmek. Hayatta nerede duruyoruz? O hiç senin olmadı. Unutmazsak yaşayamayız. Unutmazsak yaşatmayız. Sözüm sorumluluğumdur. Kalbimi kaybet, kalbimizi kaybettik hükümsüzdür. Seçimlerimiz ve biz, mutluluk senin elinde gibi çok güzel başlıklarınız var. Bu başlıklar da çok özgün. Yıpranmak mı paslanmak mı diyor hayata dair. Hayata selam diyor. Kaymak tadında şanti diyor. Ömrün bittiği noktada hesap sormak diyor. Rutin yorgunluğu, tren ölmeden kaçmaz. Yarın çok geç olmadan e, diye. Bütün başlıkları okumayacağım ama kadın ve erkek farklılıkları üzerine var. Bir, bu zamanda kadın olmak var. Kadınlar anne olmak istemezse, kadınların bitmeyen çilesi, kadınlar ne ister? Kalbin anahtarı değişmişse, klavye farkı, süper kadın olmak. Bağlı mısın, bağımlı mısın? Bir insan bir ömür, iki kişilik ilişki yoktur. İlişkilerde kör noktalar. İlk görüşte aşk, aşk masalı diye böyle çok hoş. Hepsi de ayrı bir kitap olabilecek derecede derinlik içeriyor. Tebrik ediyorum. Çok beğendim, çok güzel.
Teşekkür ediyorum.
Ee, profil yayıncılıktan e, çıkmış bu kitap. Haz ve hız çağında ilişkiler, e, inanıyorum ki size e, güzel e, bilgiler aktaracak ve kendinizi yeniden ilişkilerinizi tanımlama adına e, güzel inşallah e, şeyler verecek, e, bilgiler, tüyolar verecek diye inanıyorum.
Umarız duamız bu, umudumuz bu.
Efendim, hız bize ne kaybettiriyor ya da neler kaybettiriyor? Ne oluyor? Biz hızlı yaşıyoruz. Bunun zararını bir gözler önüne serebilir miyiz?
O verdiğiniz örnek bana şunu düşündürmüştü. Orada adamın arabasına atılan bir taş var. Hayatımızdaki hızla da Rabbimiz bize musibetler atıyor. Yani ve siz okuduktan sonra, söyledikten sonra bu düşünce gelmişti bana, bu kadar örtüşmesi.
Çok güzel bir yaklaşım biçimi.
Onlarla kendi bizi tekrar çağırıyor. Dur diyor. Bu bazen bir hastalık oluyor. Bazen hırslarımız oluyor. Bazen çok fazla hayal kurduğumuz ve ulaşmak için her şeyi feda ettiğimiz ama ulaştığımızda aradığım şey bu değilmiş demelerimiz oluyor. Fark etmiyor. Ama bütün o e, taşlar, ben musibetler ya da başımıza gelen şeyler ve belki hani bizim ilgilendiğimiz alanda, danışmanlık alanında da insanların psikolojik sıkışmışlıkları birer hani hızın sonucunda yaşadığımız şeyler oluyor. Yani e, ve duruyoruz orada, düşünmeye başlıyoruz. İyi bir şey. Yani o hızın getirdiği yerde nasıl o adam için arabasına taş atılması, bir farkındalık yaratıp başka bir boyut onu nasıl taşımışsa, bizim hızdan yaşadığımız o yaralanmalar da bize bir boyut açmak için aslında.
veriliyor diye düşünüyorum, düşünmek istiyorum.
Evet. Tabii o fotoğrafı biz böyle okursak.
Böyle okursak.
<laughs> Şimdi e, çalışan bir anne ve babanın, e, temposu da yoğun bir anne babanın çocuğunu ele alalım. Çocuk huzursuzlanıyor, mızırdanıyor, psikosomatik hastalık dediğimiz rahatsızlıklara yakalanıyor. İlgi beklemek için bazen histeri krizlerine bile e, girdiği oluyor. Anne babalar bunu doğru okuyor mu sizce? Yani başlarına gelen ve Hazreti Allah'ın biraz yavaşla, ey kulum sana bu kadar hızlı olmanı söylemedim. Sen asli unsurları kaçırıyorsun bu kadar hızlı olunca, biraz yavaşla diye ufak tefek atışlarını biz nasıl okuyoruz sizce?
E, okumak isteyenler için bu bir fırsat ama hani her şeyde olduğu gibi, şimdi bu kitap bir fırsat, insanlara sunduğunuz ama herkes bu fırsatı değerlendirip değerlendirmemekte özgür. Anne babalar da o noktada gelen mesajları doğru okuma niyeti taşıyorlarsa, ya burada bir şey var ve ben bunu değiştirmem lazım diyorlarsa her soru cevapla geliyor. Yani yaratıcı bizi o kadar da böyle büyük bir çölde başıboş, hiç böyle yönsüz yolsuz bırakmamış. Bir şekilde arayan, bulmak isteyen, böyle bir niyeti olan herkes bunu doğru okuma fırsatına günümüz içerisinde sahip. Ama eğer e, hesap kendine çıkar korkusuyla doğru okumuyorlarsa karıştırıyorlar. Karıştıkça daha bunalım, daha sıkıntılar oluyor. Hani annenin babanın çalıştığı, çocuğun gerçekten yalnız olduğu, o nöbetler geçirdiği noktada doğru okunana kadar onlar ağırlaşıyor. Durum ya da resim gitgide daha kötü bir noktaya geliyor. Ta ki tıkanana kadar. Bu tıkanma hani belki çok geç yaşta oluyor ve çok daha derin izler bırakabiliyor ama okumak isteyen için her zaman okumak mümkün.
Peki insanlar e, psikolojik olarak kendisini rahatlatabilmek için kendilerine haklılık zemini oluşturmak zorunda hissediyorlar. Hem mazeret üretme hem de e, yani e, hani e, bazı annelerde vardır ya, ya aslında dövmek istemiyorum ama o da beni o kadar mecbur bırakıyor ki, ya da uygunsuz bir söz söylediğim zaman sözü getirdi ağzıma verdi diyoruz.
Mecburuz diyorlar.
Yani o getirip vermeseydi ben söylemeyecektim. Yani burada asıl suç benim değil onun dercesine. Eğer insanlar çevresine baktıklarında kendilerini onaylayacak, haklılıklarını destekleyecek mazeret arar, malzeme ararlarsa bunu görebilirler mi?
Bulurlar çok rahat. Yani insan eğer
Yok. Ee, yani bu işaretleri okuyabilirler. Mesela bir sıkıntı çıktı.
okuyamazlar. Hayır.
Ee, seçici algımız bizim kendimizi haklı gösterecek e, malzemeler bulmakla meşgul.
Evet. Savunmacıyız. Hı hı.
O realiteyi, o olayın e, gerçekten okunması gereken fotoğrafını biz doğru okuyabilir miyiz?
Hı hı.
Kendimize yalan söylemek istiyorsak savunarak, savunmak bir şekilde yalan söylemektir. Yani bir problem var ve problemin nedeni hep karşı tarafta olduğunu söylüyorsun. Öfkelisin, öfkelendiren çocuk diyorsun, kızgınsın, kızdıran işte komşum diyorsun, eşim diyorsun. Bir yalan söylüyorsun kendine. Çünkü aynı şartlar altında herkes aynı tavrı göstermiyor. Demek ki ortada bir sorun varsa sadece bu karşı tarafla ilgili bir şey değil. Böyle düşünüyorsan öncelikle kendine yalan söylüyorsun.
Buna yanılmak desek e, daha iyi olur mu acaba?
Ee, yani savunmacılığın altında evet yan- yani yalanı so- e, burada metafori olarak yani soyut olarak kullanıyorum. Evet, o zaman okuyamazsınız ama içinizde bir yer bilir yani bu durum böyle değil çünkü değişmiyordur ve hep savundukça durum daha da kötüye gidiyordur ve artık hani dışta bir pardüse gibi olan şey artık teniniz olmaya başlamıştır ve zaten biz hani hastalıkları öyle tanımlamıyor muyuz? Gerçeklikle bağlantısı kopmuş düşünceler diyoruz. Kişinin kendine yaptığı bir haksızlıktır bu aslında. Yani kısa yol her zaman doğru olan yoldur. Doğru olan yol kısadır ve savunmak yerine burada bir şey var, durum bu. Ben şimdi ne yapalım, ne yapmam lazım sorusu ekonomik bir sorudur. Cevabı ekonomiktir iki taraf için de. Diğeri çok e, masraflı.
Peki o zaman şöyle bir şeye vurgu yapabilir miyiz Nazlı Hanımcığım? E, hayatı doğru okumak için mutlaka doğru soru sormamız gerekiyor.
Tabii.
Ey Allah'ım ben şimdi ne yapayım dediğinizde bu yanlış bir soru. Yanlış bir makama, yanlış bir soru. Bıktım ben bunların elinden nasıl kurtulacağım? Yanlış bir soru. İşte ben şimdi sana ne yapayım? Yanlış bir soru. Ben bu durum için ne yaparsam doğru olur. Ben ne yaparsam bundan sonra ilişkiler, bundan sonra durum iyiye gider. Burada bana düşen ne? Benim rolüm burada ne yapmayı gerektiriyor gibi. Stratejik hem e, bize düşeni yaptırmayı sağlayacak malzeme bulmak, hem de kendimizi doğru yöne kanalize etmek için herhalde doğru soru sormamız.
Çok önemli bir şey bu. Ya durum bu, ben ne yapmalıyım? Soru bu.
Evet.
Yani doğru soru bu. Bunu sorduktan sonra yola çık zaten. Yola çıkabiliyoruz.
Evet. Efendim, çok hızla giden bir insanın ihmal ettiği şeyler neler olabilir? Mesela kategorize ederek söyleyecek olursak, kimler mağdur olur bu hızdan?
Önce kendisi. Yani yaratılış amacına uygun yerlerde kendisini istihdam edemeyecektir. Belki hani bir hıza kaptıracaktır ve kaçıracaktır. Önce kendisini kaçıracaktır. Hayatı kaçıracaktır. Hayatın kendisine getirdiği anlamları kaçıracaktır. Sonra en yakınları bundan nasibini alır. Yani eşi varsa eşi, çocukları, akraba ilişkileri. Yani yapmak istediğimiz hızla daha çok şey yapmak isterken çok daha azına razı olur hale geleceğiz. Çünkü o yapmak istediklerimiz belki de yapmamız gerekmeyen şeyler olacak çoğunluğu. Ve yapmak istediklerimiz yapmamız gerekenler olmadığında elimiz boş kalacak. O yüzden hani kategorize edersek önce kendini, hayatı ve en yakınındakilerini ihmal etmeye ve onların hani gelişimlerine belki katkıda bulunacaksa bunu kaçırmasına neden olur diye düşünüyorum.
Evet, çok doğru. Allah razı olsun. Tam da benim zihnimdeki gibi kategorize ettiniz. Ee, efendim, bizim Bu kadar hızlı olmamızın altında yatan sebepler ne? Hırs dediniz başlangıçta. Bunu biraz açabilir miyiz? Neyin hırsı var bizde ve biz nereye yetişeceğiz? Nereye yetişiyoruz? Ve bu hızın bizi toplumsal olarak söylüyorum, nereye götürdüğünün farkında mıyız?
Yani bunun herhalde cevaplarını sosyolojik e, ve e, dinamik olarak verebiliriz. E, şu bir gerçek, biz ölümden kaçıyoruz. Yani düşünmek bize ölümlülüğümüzü hatırlatan bir şey. Anda kalmak sınırlarımızı fark ettiren bir şey. Ve bundan kaçma fikri bilinçaltından bizi belki itekliyor ve daha hızlı olursam, daha çok şeyle meşgul olursam sanki ölüm arkamda kalırmış gibi geliyor. Bu hani dinamik olarak söyleyebileceğimiz bir şey. Hani sosyal olarak da az önce söylediklerim herhalde zamanın hastalıklarından bir tanesi. Bütün hani sunulan şeyler, internetin daha hızlı olması mesela daha makbuldür. İşte arabanın hız, yani modeli sorulur, sonra kaç hız yapıyor mesela. Yani hızın böyle bir de onaylandığı ve önemsendiği bir dönemdeyiz. Borsadan hemen haberdar olmanız lazım ki hani çabuk karar verebilirsiniz gibi. Ee, bu da sosyal anlamda hıza sürükleyen şeylerden bir tanesi ve biz bu iki sarkaç arasında sosyal ve psikolojik salınıyoruz herhalde. Yani diye düşünüyorum burada da.
Evet, Allah razı olsun. Ee, bir danışanım var, delikanlı e, bir çocuk. Annesiyle babasıyla gizli örtülü bir savaş içerisinde. Pasif agresif tutum sergiliyor. Onlarla hayatı paylaşmak, onlarla bir takım duygularını paylaşmak yerine içe kapanmayı tercih ediyor. Zaten paylaşacağı zaman dilimi de yok. Kendisine bunun sebebini sorduğumda dedi ki, benim zihnimde ailem ile paylaştığım bir fotoğrafım yok ki dedi. Akrabalara gitmeyiz. Bize gelenler çok azdır çünkü annemle babam çok yoğundur. Birlikte bir parka gittiğimiz nadirdir. Birlikte oturup bir şey oynadığımız, gülüştüğümüz nadirdir. Ben ailem dediğim zaman beni aileme sıkı sıkı bağlayacak fotoğraflar taşımıyorum dedi.
Çok kötü.
Ve ondan sonra beni niye dünyaya getirdiniz? Ben istemedim ki dedim dedi. Beni bu kadar yalnız bırakacak idiyseniz niye beni dünyaya getirdiniz de. Ondan sonra Allah'a sitem etmeye başladım. Niye bana bu anne babayı verdin? Bunları ben istememiştim. Bana daha az kazanan, daha az çalışan, keşke çiftçi olsaydı akşam birlikte sıcak çorbamıza kaşık sallardık. Akşam hep beraber, keşke kaloriferimiz, televizyonumuz olmasaydı, sobada ellerimizi ısıtırdık, daha çok üşüseydik. Ama daha çok bir arada olsaydık dedi. Böyle şair gibi, yazar gibi durumu ifade etmesi böyle beni çok etkiledi.
Hı hı.
Ve çocuklar mutlu değil. Anne baba bu mutluluğu kapatmak için bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor sizce? Yani
Satın alıyor. Yani özellikle şu anda hani karı kocanın çalıştığı ve hani hep çoğunluğu yeni bir sezon, yeni bir nesil geldi öyle. Herkes okuyor ve herkes çalışıyor. Çocuklar bakım evlerinde ve anneannelerde, babaannelerde büyüyor. O eksik bırakılan yönler e, maddi şeylerle, olanakların genişletilmesiyle tamamlanmaya çalışılıyor. Hani bir bebek değil, yüzlerce bebek. Anne ve babanın bıraktığı boşluğu oyuncaklarla doldurmaya çalışma ya da işte imkanlarla doldurmaya çalışma gibi bir yanlış yola giriliyor.
kesinlikle size e, yeni karşılaştığım bir olayı daha aktarmak istiyorum Nazlı Hanımcığım. Bir beyefendiyle e, tanıştım. Eşiyle birlikte geldiler. <coughs> Affedersiniz, aile sıkıntılarımız var diye. E, beyefendinin asıl sorunu konuşmamak. Konuşmuyor, sessiz. Hanımefendi bir şey söylüyor, gözünün içine bakıyor. Acaba ne diyecek? Biraz duruyor, başını sallıyor. Ya başını e, hani evet ya da hayır anlamında başını sallıyor. Konuştuğu kelime sayısı çok az. Dünya tatlısı, hem yakışıklı, hem işi e, elinden geldiği kadar işini yapmaya çalışan çok hoş bir insan. Ama konuşma olabildiğince az.
Ne zamandır hep öyleymiş.
Geçmişine baktığımızda baştan beri iki tane yaşlının yanında büyümüş.
Hmm,
Konuşması, konuşma yeteneği, ihtiyaçları, kendi ihtiyaçlarını görecek aktivasyonlu bir ortamdan yoksun kalmış. Ya anne baba ayrılmış oluyor, biri bir daha, biri bir daha gidiyor. Bir de ben Allah'a büyük söylemeyeyim, şunu anlayamıyorum. Evlenip de çocuklar dışarıda nasıl bırakılır?
evet.
Yani nasıl bırakılır? Anne evleniyor, çocuklar babaannede kalıyor. Baba evleniyor, çocuklar teyzede kalıyor. Anne vefat ediyor, baba çocukları yurda bırakıyor. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey?
O da hazla ilgili kısma giriyor. <laughs> Yani
Evet, ya, yani bu nasıl bir şey? Kendi rahatı için çocukları, senin ne hakkın var çocukları yurtta büyütmeye, babası var. Eğer sen babaysan çocuklarına sahip çık. Baba olmak öyle adının baba olması demek değildir. Babalık yapmak üzere Allah o çocukları emanet vermiştir.
hı hı.
Anne vefat etmiş olabilir, ya yeniden evlen ya onlara babalık yap, yurda bırakıyor. Ve e, bir e, Raşit Anaral beyefendinin Beni Yuvada Unuttular isimli bir kitabı vardı. E, yönetmen, e, çok değerli e, beyefendi kardeşime buradan saygılarımı, hürmetlerimi, selamlarımı iletiyorum. Ağlayarak okuduğum bir biyografik romanı var. Bir solukta okuduğum çok e, önemli bir eser bence, Beni Yuvada Unuttular diye. Ve Annelik babalık yapmayacaksak bu işe hiç soyunmayalım.
Doğru.
Bu çocukların mağdur olmak gibi bir talepleri yoktu. Dünyaya gelmek gibi bir talepleri de yoktu. Ya dünyaya getirme ya getirdiysen adam gibi sahip çık.
Yani seçimlerimizin bir bedel getirdiğini, sorumluluk yüklediğini ihmal ediyoruz.
Evet, evet,
Ben tercih edeyim ama sorumluluk almayayım diye yaşadığımızda o insan olan tarafımızdan uzaklaşıyoruz. Ne bize ne diğerlerine bir hayır getirmiyor yani bu.
evet, evet.
Ve çok sayıda bu söyledikleriniz e, lokal değiller. Yani insanlar hani e, evliliklerini devam ettiremiyorlar. Bugün her dokuz çiftten bir tanesi ilk bir yılda boşanıyor ve hani çocuklar ya hamileyken ya bir yaşında babasız annesiz kalıyorlar ve hani tekrardan evlilik yapıldığında o küçük çocuklar ya büyük annelere ya da hani çok daha kötü durumdaysa yuvalara bırakılıyor. Yani şimdi orada bir tercih yapıyorsan evlilik sürecinde onun da bir hani sana yüklediği roller olduğunu kabul ederek bu işe başlaman lazım. İnsanda bu potansiyel var. Yani hem yeniden evlenebilme ya evliliğini devam ettirebilme, çocuğunu beraberinde götürebilme. Bunu yapmadığında çok acınası vakalar ortaya çıkıyor.
Evet, kesinlikle doğru. Efendim, insan hangi ihtiyaçlardan dolayı bu hızı haklı görüyor acaba? Ne gibi ihtiyaçları var insanın ki kendisini bu kadar savuracak derecede hız ihtiyacı, hız ihtiyacı içinde değil. Bu tempoya ayak uydurmak zorunda hissediyor kendisini. O kadar mecbur hissediyor ki, o kadar çaresiz hissediyor ki kendisini. Acaba hangi ihtiyaçlar onu bu noktaya getiriyor? Kısa cümlelerle alayım, ikinci bölümde devam ederiz.
Herhalde ilişkilerin yüzeyselleşmesini ekleyebilirim diğer söylediklerimin üzerine. Şimdi Facebook'larla mesela bir sürü arkadaş, insan arkadaş gibi ama hepsiyle yüzeysel. Şimdi herkese bir merhaba deseniz biner dakika falan eder. Yüzeysel ilişki kurmak da biraz bizi hızla e, yönlendiriyor. Bir ihtiyaç olarak değil ama götüre, götürülerinden bir tanesi bu. Herkesi tanıma iştahası içerisindeyiz. Herkese ulaşma, her şeyi yapma. Aynı günde birçok şey yapma. Araba kullanma, diğer taraftan telefonla konuşma, bu arada işte bir şeyler düşünme. Yani tek bir şey yapma ve onda derinleşme yerine her şeyimizde böyle bir şey var. Yani konuşmalarımızda, yürümemizde, yürürken müzik dinleme, bir yandan sakız çiğneme, bir yandan bir şey planlama. Ya insanda bu potansiyel var ama bu yüzeyselleştikçe derinleşmeyi önlüyor. Derinleşmeyi engelliyor ve çok fazla şeyin yüzeyde bulunması suni bir doygunluk hissine sürüklüyor insanı. Kendi cennetimizi burada kurmaya çalışıyoruz aslında. Yani bir ihtiyaçtan değil, bir duygunun sapmış hali gibi görüyorum ben bu kadar hızla meftun oluşumuzu.
Evet, İnşallah buna ikinci bölümde devam edeceğiz.
Peki.
Artı hazla ilgili sorularım olacak size inşallah.